Evet sevgili dostlar, arabamızın klima ızgaraları kırıktı. Trendyol'dan söyledik, taktık. Bunu göstermek istiyorum gelenleri size. Bir araca geçelim bakalım. Bu aracım Renault iki bin üç Scenic diye geçiyor. S bir diyorlar. Bir bakalım. Evet dostlar, gelen parçalar bunlar. Yerlerine taktık. Şu şekilde. Şu parça gri olması lazım. Benimki gri orijinali. Bakın. Ama siyah bulduk. Bayağı benimkiler bakın böyle kırıktı. Bulamıyordum. Şu kırık oldu gördüğünüz gibi. Şu ikisi Trendyol'da yüz yetmiş lira. Şu parça siyah olarak vardı. kırk üç lira olarak aldım. Normalde İzmir'de oturuyorum biliyorsunuz ama Afyon'dayım. Afyon'a getirdiler. Gayet de güzel durdu. Gri de yani güzel yakıştı üstte. Yani sırıtmadı. O kadar çirkin bir görünüşü yok. <clears throat> Bu şekilde Aras Kargo üzerinden geldi. Şöyle kutuların içinde geliyor. üç tane. Zaten şurada tırnak var. Tornavidayla asıldığınızda çıkıyor. Eski aynı şekilde bastırıyorsunuz, takıyorsunuz. Gayet de güzel. Sağlam, plastiğinden güzel. Yani grisini arayanlar siyah da hoş duruyor. Yani onu belirtmek istiyorum. Trendyol'da var arkadaşlar. Tamamı üçü birden iki yüz on üç lira. Benim soldakinde bir sıkıntı yoktu. Sağlam olduğu için değiştirmedik. Yani merak edenler Trendyol'dan sipariş versem gelir mi diye. Aslında Megane bir diye ilanlar da var. Mesajda sordum. Scenic iki bin üç model S bir diye geçiyor. Bunlar uyar mı diye sordum. Uyar dedi. Demek ki Megane bir olanlar bizim araçlarla aynı parçaları. Cevabı üzerine siparişi verdim. Tamamı iki yüz on üç lira arkadaşlar.